Bu, bu dünyadaki tek saf şey. Ateş dağdan geldi. Ormanımızı yaktı. Halkım yardım için yakardı. Ama Eywa yardıma gelmedi.
Bu dünya senin, tahmininden derin.
Yönetmen James Cameron'dan.
Kız kardeşlerini koru.
Emredersin. Bir yere sığının. Babamız hep ne der?
Saliler omuz omuza.
Hayır, diğeri.
Saliler vazgeçmez.
Doğru. Saliler vazgeçmez.
Aralık'ta.
Nasıl hala ölmedin?
Ya dünyadaki her insan burada maskesiz yaşayabilirse? O zaman Na'vi halkı yok olur.
Ateşini tüm dünyaya yaymak istiyorsan bana ihtiyacın var.
Savaşmalıyız.
Savaşçı anneye sesleniyorum.
Seni öldürürüm. Yemin ederim.
Avatar: Ateş ve Kül. on dokuz Aralık'ta sadece sinemalarda.